Öncelikle yeşil ekran lazım yapabilmemiz için. Şimdi ise metine tıklayıp istediğiniz yazıyı yazın. Kanalınızın adını yazabilirsiniz. Yazıyı yazdıktan sonra yazı tipinden dot seçin. Kalın İtalya'ya girin. Ben bir saat bulamadım. Girdikten sonra baştan ikisini seçin. Şimdi ekran görüntüsü alın ve yapacağınız video ya da fotoya girin. Ben Jennie'nin fotosunu seçtim, siz videoda seçebilirsiniz. Şimdi bindirmeden çektiğimiz fotoyu alıyoruz. Sonra kırpıyoruz. Nerede olmasını istiyorsanız oraya götürün. Sonra anahtarına girin ve yuvarlak yeri yeşile götürün. Yoğunluk ve gölge 100 götürün. Sonra birleştire basın. Bindirmeye tıklayın. Ve oldu. Takipçi sayımızın artması için abone olur musunuz? 3.